Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak her birerlerimize kendi hakikatini bizlere idrak edecek akıl, fikir, zeka, gönül genişliği nasip etsin. Ee, bizler de ufuk, gönül ufuklarımızı olabildiğince geniş tutarak ilmi ilahiyeyi, hakikat ilahiyeyi idrak edip anlamaya çalışalım. Bunlar bizim lehimize olacaktır. Sohbetimize bir evvelki sohbetimizde kaim bi nefsihi hükmü ile devam ediyorduk. Bu arada <clears throat> Bakara suresi yüz on beşinci ayette geçen Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Lillahil maşriki vel mağribi feynema tuvellu fesemme veçullah innallahu vasiun alim ayetinde e, kalmıştık. Mevzu bahis olan bu ayet-i kerimeydi. E, tenzih, teşbih ve tevhid hakikatlerinin e, bu alemde bilinmesi e, gerekmekte. Eğer bunlar bilinemez ise mertebeler, meratib-i ilahiyenin de bilinmesi mümkün olmaz. Çünkü din-i mübini İslam ve hakikat-i ilahiye ve hakikat-i Muhammediye bu mertebeler üzere kurulu bir sistemdir. Böylece meseleye baktığımız zaman her bir ayetin bu mertebelerden ayrı ayrı izahları vardır. Peygamber Efendimiz de bu hususta zaten şöyle demiştir. Her ayetin en az dört manası vardır. Yedi manası vardır ve sonsuz manaları vardır. Ancak dört manasının e, ifadesi babında bunların bir tanesi e, zahiri, yani ayet-i kerimenin zahiri e, manası. Bir tanesi batıni manası, e, bir tanesi haddi, yani ayet-i kerimenin hudutları, hangi sahadan bahsediyor ayet-i kerime. Diğeri ise matlağı, bakın. Yani ayet-i kerimenin zuhur mahalli.
Yani ayet-i kerime hangi mahalden zuhur ediyor? Efendim Cebrail Aleyhisselam getirdi, işte Peygamberimizi Allah'tan aldı. Tamam da <clears throat> o geneli itibariyle bilinen yönü. Ama o gelen ayetlerin hepsinin kendilerine göre, ayetlerin kendilerine göre bir makam mertebeleri var. İşte ayetler hangi mertebeden geldi? Asli olarak hangi mertebeden geldi? Bir bakıma <clears throat> ayetlerin hepsinde bu mertebeler mevcut. Allah'ın kelamı cami bir kelam olduğundan o kelamın içerisinde de varlığında ne varsa hepsi de mevcuttur. Özünde, batınında, içinde. Ancak ifade olarak ayet-i kerimelerin bazılarının kaynağı şeriat mertebesi, yani, yani emir ve nehiler bildirilmektedir. Bazıları tarikat mertebesi itibariyle ifade edilen ayet-i kerimelerdir. Geçmiş Peygamberan Hazretlerinin hüzünlü hayat hikayeleri gibi. Bazı ayet-i kerimeler hakikat mertebesinden bahseder ki o sahaya bizim girmemiz lazım gelir. Yani hakikat mertebesi kişinin kendini bilmesi mertebesidir. Yani ariflik mertebesidir. Bazı ayet-i kerimeler zati ayetlerdir. Cenab-ı Hak o ayetler içerisinde e, bizzat işini kendi yapar ve lafzını kendi söyler. Onlar zati ayetlerdir. Bakın bunların e, bilinmesi ve ayırt edilmesi kişinin Kur'an ilmi babında kendisine çok büyük faydalar e, sağlayacaktır. Ve bunları <laughs> idrak ederken, kendinde yorumlarken de e, ve çok büyük haz, mutmain olacaktır. Haz duyarak mutmain olacaktır. Birebir Rabbi ile konuştuğunu kendisi de e, bilecektir. Mesela <clears throat> ve rafahtü fi min ruhi bilinen hep ayetlerden e, zati ayetler. Bakın. Yani ben ruhumdan üfledim. Allah ruhundan üfledi diye bir başka kanaldan, bir başka anlatımdan ayet-i kerime belirtilmiyor. Cenab-ı Hak doğrudan doğruya ben bu işi yaptım diyor. Bakın lillahil maşrıkı vel mağrubi. O ayet-i kerime bir tarif ayetleridir. Tarif ayetlerinden bir tanesidir. Neden? Birisi, yani birisi derken yanlış anlaşılmasın, beşeri manada değil. Bir makam içinde olan makamı bize bildiriyor. Yani bir makam uluhiyet makamının faaliyetlerini ve hakikatini bize bildiriyor. Neresi? Bu sıfat mertebesi.
Sıfat mertebesinden rahmaniyet, uluhiyet mertebesinde bulunan Allah'ın yaptığı işleri ve onun bu alem içerisindeki bize tasarrufunu bildiriyor. Lillahil meşriku vel mağrubu. Ne demek? Doğu ve batı Allah'ındır. Tefsirleri açtığımız, mealleri açtığımız zaman böyle der. Ancak bu dosdoğru yerindedir. Bunda bir yanlışlık yoktur. Nerede? Şeriat ve tarikat mertebesi itibariyle dosdoğrudur. <clears throat> Lillahil meşriku vel mağrubu. Ee, doğu ve batı Allah'ındır. Doğru. Ama hakikat mertebesine geldiğimiz zaman orada bir lil hecesi vardır. Lil tesircisi vardır. Buna harfi cer derler. Arapçada için manasındadır. Lillahi, Allah içindir. Allah'a doğru değil, Allah içindir. Peki Allah içinse Allah'ın bir şeye ihtiyacı mı var da onun için? Yani bu ev Allah içindir, bu peygamber içindir gibi. Yani Allah'ın bir şeye ihtiyacı mı var? O manada değil. Allah'ın tecelli ve zuhuru içindir doğu ve batı. Bak. Peki doğu ve batı mülk olarak kimin? Malikel mülk kendisi olduğuna göre e o da kendisinin. E, zahiri olarak mülk, batıni olarak onun içerisinde hakkın ta kendisidir. Kudret sıfatıyla. Bak. O zaman doğu ve batı Allah'ındır ve Allah'ın tecellisi içindir. Doğuda da batıda da kuzey güneyde bunun içerisine girmekte. Doğu ile batıyı vermiş, ayet-i kerimede bildirmişler. Neden o da insanın kendi hakikati itibariyle doğması ve beşeriyeti itibariyle de ölmesi. Anlaşıldı mı? Doğu batı. İşte <clears throat> böylece kişinin beşeriyeti batısıdır. Yani karanlık, nefsaniyeti, kendi varlığı kesiftir. Doğusu ise ruhaniyeti, nuraniyeti, e, hakikat ilahiye güneşinin doğmasıdır. İşte hem fiziki olarak aleme baktığımız zaman doğu batı Allah'ındır, mülk olarak O'nundur ama isimlerinin ve sıfatlarının zuhuru içinde Allah'ın tecellisi içindir aynı zamanda. Eğer bu alemler olmasa Cenab-ı Hakk'ın Esma-ül Hüsna diye bildiğimiz, saydığımız ki sonsuz isimleri, sıfatları nerede zuhura çıkacak, nerede tecelli edecek?
O halde mülk kendisinin, içindeki tecelli dahi kendisinin olmakta. Ve bunları da kendimize döndürdüğümüz zaman bu mülk de Allah'ın mülk olarak içinde tecelli eden de kendisinin olmakta. Yani zati zuhurunun tecelli, tecellisi için lillahil beşerdir. Bak. Nefsi manada, emmare manasında değil. Aslında hepsi de girmekte içerisine ama mertebeleri itibariyle değişmekte. Ve devamında feynema tüvellu fesemme veçullah. Nereye bakarsanız bakın Hakk'ın bir veçhi oradadır. E mülk onunsa, varlığı da da onunsa, bütün alemler onun zuhuru içinse e nereye dönsen e zaten Hakk'ın veçhinden başka bir şey yok ki ortada. İşte veç-i ilahi. Ancak buranın çok iyi anlaşılması lazım gelmekte. E, şu yönüyle söylüyorum. Ayırt etmeden ayet-i kerimede e, nereye bakarsanız bakın feynema tüvellu fesemme veçullah. E, demiyor ki camiye bakarsanız, Kabe'ye bakarsanız, işte mescitlere bakarsanız Allah'ın veçhi oradadır demiyor bak. Nereye bakarsanız bakın hiçbir şey ayırmadan. Peki baktığımız yer bir şeyse, kilise ise, havra ise, başka bir yerse yahut uygunsuz bir yerse ne yapacağız o zaman? İşte burada irfaniyet gerekiyor. Orada kimlikler, beşeri kimlikler kalkıyor. O kimliklerin hakikatinde ve özünde var olan Allah'ın varlığı ortaya çıkmış oluyor. Artık o kimlikler gözükmüyor. Beşeri manada kimlikler gözükmüyor. Nereye bakarsan Allah'ın bir ismi yönüyle orada bir veçhi vardır. Gerek fiziki olarak, mülk olarak onundur. E, lillahil maşrıkı da olduğu gibi her nereye baktığımız zaman Hakk'ın orada bir veçhi vardır. İşte bunu ezberleyip okumak başka şey, biraz duygusal dinlemek, okumak başka şey ama arifane, irfaniyetiyle okumak ve yaşamak başka şey. İşte irfaniyetiyle idrak etmek, onun hakikat mertebesi itibariyle anlaşılması, e, onun bizatihi kendi varlığında yaşanması da marifet mertebesiyledir. Şimdi herhangi birimize e, bu ayet-i kerimeyi ışık olarak tutalım. Yani birimize hedef yapalım. Yani nereye bakarsan Hakk'ın veçhi oradadır. E ben karşımdakine baktım. Hakk'ın veçhi o işte.
Eğer o değil dersem, bakın ayeti inkar etmiş olurum. Allah etmesin. Ama peki o işte şu vatandaş, bu vatandaş, inkarcı, isyancı. Onun kendini ilgilendirir. İrfan ehlini ilgilendirmez. İrfan ehli onun suretine bakmaz, özüne bakar, hakikatine bakar, fiiline bakmaz. Fiiline bakarsa irfan ehli olmaz, yanılmış olur. Bir de şöyle bir kaide vardır. Hani buğz edin denmekte ya, elinizle, dilinizle işte yapamıyorsanız gönlünüzle buğz edin. Yani elinizle bir kötülüğü kaldıramıyorsanız. Karşımıza geldi bir inkarcı. İnkar ediyor. E etsin dursun ne olacak gibilerde yani. Bir şey yapabilirsek yaparız, ikaz ederiz, dinlemezse dinlemez. Veya bir ayyaş geldi. İşte sallana sallana gidiyor. Yani Allah muhafaza etsin hepimizi. Onun biz suçunu fiiline ancak verebiliriz. Ne kadar kötü, sarhoş diye zatını suçlamış olursak bu çok yanlış olur. Fiilini suçlayabiliriz ancak. Çünkü zatında Hakk'ın isimlerinden bir isim vardır. Hakk'ın isimlerinden bir isim, hatta birçok isim olmamış olsa kaim bir nefsi, o orada kaim olmaz. O varlık orada bulunmaz. Olamaz, mümkün değil. Yani Allah'ın mülkü dışında öyle bir şey söz konusu olamaz. Bu alemde ne varsa Hakk'ın mülküdür ve içindekiler de onun zuhur lillahi, Allah içindir. Ama şu içindir, ama bu içindir. Bu hususta insanların e, e, özel bir yeri vardır Allah'ın indinde. E, bütün her şeyi Cenab-ı Hak halk etmiştir imtihan için. Ancak elimize pusula vermiştir. Buna emri teklifi diye isimlendiriliyor. Peygamberan hazaratı gönderilmiş, kitaplar Kütüb-i Semaviye gönderilmiş. Hayatınızı bunlara göre düzenleyin diye de bize tavsiyede bulunulmuş. Emir değil. Bakın tavsiye. Ee, Cenab-ı Hak e, cabir, cebbar değildir. Zorlukla bir şey yaptırmaz. Tavsiye eder sadece, gösterir. Eğer zorla biz bunları yapmış olsak cebriyeye girmiş oluruz. O zaman biz mazur oluruz yaptığımız işlerden. Ama o zaman da insan olmayız, ahiret de olmaz, halifelik de olmaz. Halife e, muhtar kimseler demek. Muhtar yani kendi varlığında iradesini kullanabilen varlıklar demektir. Tabii bu mutlak, sonsuz bir irade değil, belirli sahalarda verilen ayan sabiti hükmüne göre bir iradedir. İşte ayet-i kerimeye <laughs> baktığımız zaman bunun sıfat mertebesinden e, kaynaklandığını ama zat mertebesini ifade ettiğini anlamamız zor olmamaktadır, olmayacaktır.
E, Lillahil meşriku vel mağribi feynema tuvellu fesemme veçullah. Bakın nereye dönerseniz Allah'ın veçi oradadır diye tarif ediliyor. Anlaşılıyor mu ayet-i kerime? <laughs> Yoksa bilmiyorum <clears throat> fazla mı oluyor mevzular, akıl dışı mı oluyor bilmiyorum. Ama herhalde akıl dışı bir mevzu yok burada. Yalnız ulaşmak var. Bu akla ulaşmak var. İrfaniyete ulaşmak, yetişmek var. Niye arifler, evliya-i kiram, veliler, büyüklerimiz de böylece hep medih edilerek yad ediliyor, hürmetle yad ediliyor? Akıllarının yüksekliğinden, idraklerinin yüksekliğinden bakın. Akla külle yakın, akla külden bilgisini alan akıllar olduğu için itibar görmekteler. Ama genelde biz aklı cüz'ümüz ile, maişet aklı ile, yani on ikinci akıl ile hayatımızı sürdürüyoruz. Bu da bize yeterli oluyor. Bugün ne yiyeceğim, ne içeceğim? İşte biraz da e, İslami meylimiz varsa orucum kaçta açılacak, kaçta bitecek, işte oruçta, e, sahurda ne yiyeceğim, akşam ne yiyeceğim? Bunlar güzel şeyler, kötü manasını demiyorum. Ama bunlar fiziki bedenimizi ilgilendiren konular. Bakın ne ruhun burada, ne aklın, ne e, nefsi ilahinin bir şeysi yok, bir sahası yok. Ama bizim sahamız bunların içerisinde olması lazım. Yani aklı külle doğru kanat açmamız gerekmekte. Adem Aleyhisselam'ın nefsini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nefsinden bir suret olarak halk etti. Adem'in ıı, zatı ise rububiyet zatından meydana gelmiştir. Bakın, Peygamberimizin zatı uluhiyet zatından, nefsi kaimi nefsihiden, Adem'in zatı ise rububiyet zatından, yani rububiyet mertebesinden, Rablık mertebesinden ki kendisine ilk bildirilen şey Esma-ül Hüsna'ydı. Allemel Adem Esma küllihe diye rububiyet zatından belirtilmiş olmakta. Allah'ın zatı kendi nefsinden ibarettir. Öyle ki Yüce Allah onunla vardır. Zira o nefsiyle kaimdir. Kaimi bi nefsihi. Şimdi <clears throat> biraz evvel geçen ayet-i kerimeler üzerinde azıcık daha duralım. Nereye dönerseniz Hakk'ın veçhi oradadır. Vecih yön manasına gelmekte ama bir bakıma da yüz manasına gelmekte ve o varlığın hakikati manasına gelmekte.
Bizler <clears throat> İslam müntesipleri olarak veçhimizi Kabe'ye döndürmekteyiz. Niye? Hem orası ilahi, zati, tecelli mahalli olmakta, hem de İslami tevhidin oluşması için, bütün Müslümanların birlikte olması için nasıl ezan-ı Muhammedi aynı, tekbirlerimiz aynı, Kur'an'ımız aynı, namazlarımız aynı olduğu gibi burada da bir bütünlük olsun diye. Aynı ayet, ayet-i kerime orası için de geçerli. Feynema tüvellu feseme veçullah. Kabe'ye baktığın zaman da zaten bu ayeti okumasak bile bu ayet yaşan, yaşanıyor orada. Cenab-ı Hak her birerlerimize bu hakikatleri idrak ettiren, eden kimselerden olsun, eylesin inşallah. Peygamberimizin nefsinin nefsi, kaim nefsiden geldiğini, Adem Aleyhisselam'ın da rububiyet nefsinden kaynaklandığını e, ifade etmiştik. Şimdi devam edelim. Bu izahlardan sonra insana, yani kendimize dönerek bizlerdeki nefsin nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışalım. İnsanın yapısında dört ana hakikat var. Yani her birerlerimizde dört ana unsur diyelim, dört ana direk ya dört ana e, özellik diyelim. Bunların bir tanesi akıl. Akıl. E, diğeri ruh. Diğeri e, nefis, diğeri de beden olmak üzere dört katmanımız var. Yani dört asli halimiz var. Bunların her birerlerinde kendi içinde ayrı ayrı e, yönleri var ama asli olarak bizlere bunlar lazım. Şimdi <clears throat> akıl, e, aklı kül olarak kaynağını oradan almakta. Ruh, ruhu azam olarak kaynağını oradan almakta. Biz Muhammediül meşrep olmak üzere, bakın, e, ruhu azamdan Peygamberimiz vasıtasıyla ruhlarımızı almış oluyoruz. Kısaca e, oraya da bir değinirsek, Adem Aleyhisselam'a üflenen ruh ve nefahtü fî min ruhi'nin aldığı isim ruh sultani, yani sultan ruh manasında. Bu ruh ile e, seyir halinde alemler, genel olarak alemler ve e, seyr-i sülûkta bizler Museviyet mertebesine kadar gelebiliyoruz. Ruh sultani ile. Ondan sonra ve eyyedna bi ruhul kudüs hükmüyle İseviyet ruhullah mertebesine geçilmekte, Ruhul Kudüs mertebesine geçilmekte. Oradan da Hakikat-i Muhammediye mertebesine geçilmesi için Ruhul Azam hükmü faaliyete geçmiş olmakta. İşte Bizlerdeki ruh bu ruh kaynaklı olması lazım gelmekte. Ancak biz kendimizi eğitememiş isek ve nefahtünün içinde kalmaktayız. Bakın ve edna bir ruhul kudüs, ruhu kutsi makamına gelememiş, ruh azamında hiç gelememiş olmaktayız. Sureta Muhammediyiz ama yaşadığımız yer neresiyse idrak ve şuur olarak o sahanın insanıyız veya o peygamberin ümmetiyiz. Manen. Fiziken Hazreti Peygamber'in ümmetiyiz fizik olarak ama hakikatimiz olarak o sahaya, irfaniyete gelememiş isek, hangi peygamberin süresi idraki içerisinde isek, yaşıyor isek, biz o peygamberin batınan müntesibiyiz. Tabii bu zor bir soru. Ahirette hangisinin arkasından gidecek o zaman? <laughs> Onu da düşünülmesi gerekiyor. Ama suret olarak biz Efendimizin arkasındayız. İdrak edemediğimiz zaman o bizim kaybımız olacaktır. Allah korusun. E, Ruh Sultani'den e, bahsedilirken e, irfan ehli e, bilhassa Muhittin Arabi Hazretleri şöyle bir tarif yapmış ki müthiş bir tarif. E, ve nefahtü Ruhul Azam ve Ruhul Kuds'ün e, surete dönük yüzü, mahluka dönük yüzü ve nefahtüdür diye tabir etmiş, tarif etmiş. Bir daha tarif edelim. Muhteşem bir tarif çünkü yani. Hiçbir yerde böyle bir tarif ben rastlamadım. Ve bu bizim hakikatimizi bize bildiriyor. Başlangıcımız orası daha. Ne kadar yüksek bir yerden başlıyoruz. Bütün insanlık, bütün alem. Her ne kadar Adem Aleyhisselam hakkında ve sevveytehu, onu tesviye ettikten sonra ve nefahtü fî min ruhi, içine ruhumdan üfledim. Ne kadar müthiş. O gün orada üflenen şey değil o sadece. Yani geçmişte e, tarihi bir vaka değil, cennette bahsedilen bir vaka değil. Orada ilki olmakta, icat edilmekte. Orada Adem ismiyle bu iş orada icat edilmekte. Ama her bir insanın zuhurunda, varlığında bu mevcut. Eğer olmazsa insan zaten olmaz. İşte bu ruhu tarif ederlerken e, Ruhu Azam ve Ruhul Kuds'ün mahluka dönük yüzü ve nefahtü fîmin ruhidir diye belirtmişler.
Ne kadar müthiş. İşte biz onu <clears throat> mahluka dönük yüzünü Halika dönük bir hale, yani Ruhul Kudüs'e ve Ruhul Azam'a döndürmemiz gerekiyor. Tabii biz Ruh-u Azam'a geldik, Ruhul Kuds'e geldik, her istediğimizi yaparız, oraya zıplar, buraya atlarız manasında böyle bir şey yok. Neyse gene oyuz fiziken. Bunlar idrakte ve gönülde olacak şeyler ve müşahedede olacak şeyler. İşte mutmain olunacak şeyler bunlar. Beşeriyetimizden, kesafetimizden kurtulup gök ehli, ruh ehli, nur ehli olmamız gerekiyor. Çünkü biz miraç ehliyiz ve bu yolların hepsi bizlere açık. İşte böylece bu ruh asıl, akıl aklı kül olarak asıl, bizdeki ruh. Ruh bu ruh olarak asıl. Ama biz kendimizi <clears throat> o ruh-u azam haline getirememişsek Peygamberimize bu ifade ediliyor. Biz sana ruhu verdik demek suretiyle bu hakikat belirtiliyor. Ama tefsirlerde Kur'an'ı verdik diye geçiyor. Olsun, o da bir ruh zaten. Ama biz her ikisini de bilelim. Ruh ve beden, yani akıl, ruh, beden, nefis ortada yok. İşte ruhla bedenin izdivacından nefis ortaya çıkmakta. Ve nefahtu fi min ruhi ve allemel Adem'e esme, isimlerin öğretildiği yer nefsin sali, sa, saha, faaliyet sahası. Anlaşılıyor mu? Yani bizim e, hilkatimiz ve özümüzde olan e, hususlar bunlar. Akıl, aklı kül olarak proje, program, ruh, onu hayatiyete geçiren, hay eden her haliyle, e, beden bunun oynandığı sahne, e, ruh ve bedenin izdivacından da yarı kesif yarı latif. Yani bir kısmı e, bedene bağlı, bir kısmı da akla, e, ruha bağlı, latif. Yani bir kısmı gök ehli, bir kısmı yer ehli e, şekliyle nefsimiz her iki kabiliyete de kabiliyeti de kendisinde bulunduran bir varlık olarak bir bizlerde. İşte biz bu nefsi aklımızla <clears throat> aklımızla kullanırsak eğer nefsimizi nefsi ilahiyeye çevirmiş oluyoruz, aslına döndürmüş oluyoruz. Eğer nefsimizi nefsi, nefsimizdeki nefsani emmare yönüyle kullandığımız zaman o bizim aklımızı da, ruhumuzu da, bedenimizi de, nefs kendisini de helak etmiş oluyor. Allah bu şeyden, neticeden bizleri korusun inşallah.
Evet, böylece ruh ile bedenin birleşmesinden yarı latif yarı kesif bir varlık ortaya çıkar ki adı nefstir. İnsandaki karşılığı esma, nur, rububiyet mertebesidir. İki ayrı özellikten meydana geldiğinden iki yüzü vardır. Bir yüzü toprağa, tabiata, bir yüzü de semaya, asıl olan ruha bakar. Her iki alemin de özellikleri kendisinde mevcuttur. Eğer güzel bir eğitim e, görürse toprağa bağlı tabiatından kurtulur, tümüyle ruhaniyetine ulaşır, gök ehli, gönül ehli olur. Eğer eğitim yani nefs terbiyesi görmezse ya toprağa bağlı olan tabiat zindanında hapsolur, kalır, sonu da cehennemdir. Evet, süremiz doldu. Burada keselim. Daha başka bir gece sohbetinde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Cenab-ı Hak her birerlerimize hem Ramazan'ın feyzinden hem de bu sohbetlerin hakikatinden, feyzinden nasipdar eylesin inşallah.